Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Adana'da görülmesi gereken 15 tarihi yerler. Taşköprü, Roma Köprüsü. Roma döneminden kalma Seyhan Nehri üzerinde. AdanaUluCamii, 16. yüzyılda Ramazanoğulları tarafından yapılmış. BüyükSaat Kulesi, Türkiye'nin en uzun saat kulesi. RamazanoğluKonağı, Ramazanoğulları Beyliği'nden kalma tarihi konak. YağCamii, eski kilise. Bizans kilisesinden camiye çevrilmiş yapı. ŞarAntikKenti, Komana. Tufanbeyli'de Roma dönemine ait kalıntılar. MisisAntikKenti, mozaikleriyle ünlü, Ceyhan ilçesinde. AnavarzaAntikKenti, Kozan yakınlarında, kalıntılarıyla meşhur. KozanKalesi, Orta Çağ'dan kalma, Kozan ilçesinde. Yılankale, efsanelere konu olmuş Orta Çağ Kalesi, Ceyhan. BelemedikVadisi, Almanların tren yolu çalışmaları döneminden tarihi yapılar barındırır. Akça Mescit, 15. yüzyıldan kalma küçük cami. TepebağEvleri, Adana Eski Evleri, geleneksel Osmanlı ve Adana mimarisini yansıtır. Hasan Ağa Camii, 16. yüzyılda yapılmış. Hoşkadem Camii, Kozan, Memlük döneminden kalma tarihi cami. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.